Günlerden cumartesi, bir bakalım 27 Ocak cumartesi günü bizleri neler bekliyormuş. Atlantis devrede, Atlantis'in devrede olduğu zamanlarda güzel dostlarım önemli haberlere, önemli bilgilere ulaşıldığı bir zaman dilimidir. Şimdi Aslan Kova aksında gerçekleşen bu gündemde gökyüzüyle alakalı, uzay alanıyla alakalı, laboratuvar konularıyla alakalı, bilimsel çalışmalarla alakalı veya eskilerden kalma çok önemli buluşların gündeme gelmesiyle alakalı bazı kazı çalışmaları sebebiyle arkeolojik çalışmalar da olabilir bu. Önemli bilgilere ulaşılmak olabilir. Aynı zamanda önemli bir geminin, önemli bir su altı, işte su cihazının, makinesinin veya işte taşıtının, aracının vaktiyle işte bir yıkım, bir su altında kalması veya çok vaktiyle sular altında kalan bir yerin bilgileriyle alakalı gündemler açığa çıkacağını göstermektedir. Şimdi bunu kendi rutin hayatımıza evirdiğimiz zaman şöyle olabilir. Hayatında çok önemli, ihtiyacın olan veya şaşırdığın önemli bilgiler cumartesi günü ayağına gelecek. Ve bu bilgiler çok önemli, çok kıymetli olacak. Bu bir. İkincisi, önemli evraklar, önemli dokümanlar, önemli bilge cümleler, konular, konuşmaların gündeme geleceği anlamına gelmektedir. Haberin olsun. Ve cumartesi günü neyi duyuyorsan, neyi öğreniyorsan, ne senin gündemine geliyorsa bil ki bu konular çok önemli bilgilere sahip konular olduğunu bilmeni istiyorum. Belki gizli saklı konuların açığa çıkması gibi bir konuyu da gündeme getirebilir. Haberin olsun. Ve Pallas'ın da devrede olduğu bir kombinasyon var. Yani bilinçli olarak saklanmış, bilinçli olarak kurnazlık yapılmış, bilinçli olarak işte perde arkasına atılmış bazı konular gündeme gelebilir. Bilgin olsun. Senin için çok kıymetli, önemli haberler olacak. Bunlar bu şekilde. Şimdi Satürn-Plüton orta noktasıyla bir sert açıdan geçerken gündeme geliyor. Bu aslında Cuma'dan da yaşatılmıştır ve aynı zamanda Cumartesi'nin de etkisinde. Satürn varlığı bir şeyi baskılanması, açı sert olduğu için bir konu karşısında kendini böyle sıkışmış, baskılanmış hissettiğin bir konu olacak. Plüton da devrede olduğu için o konudan sabrın, sakinliğin ve dürüstlüğün sayesinde güçlü bir şekilde çıktığın anlamına gelmektedir.
Yani cumartesi günü her yaşadığın zorlu konu, her yaşadığın sorunlu konu senin için çok kıymetli bir büyümeyi, küllerinden doğmayı sağlayacağını bilmeni istiyorum. Şimdi erkek evlilik noktası tetiklenmeye başlayacak. Ne zaman bu? Pazar günü, cumartesi akşamı. Cumartesi, pazar bunlar etkilenecek. Bu da şu anlama gelmektedir. Açı biraz sert olduğu için özellikle erkek figürleriyle alakalı, eril enerjiyle alakalı evlilik, işte sadakat, birinde bağlı kalmak, bunların ne kadar zorluğunu yaşayabilir veya bir kadının bir erkeğin sadakati ya da evliliğe bakış açısının işte kendisi açısından böyle kıskanmasına, tedirgin olmasına sebep bazı konularla yüzleşebilir. Bunun bir rüyasını görürsün, bunun bir işte zihnine bir şey düşer, bunun bir hayali düşü aklına gelir veya gerçekten de böyle bir şey gördüğün bir tema söz konusu olabilir. Lütfen kendini kötü hissetme, hemen kötü bir şey olacak diye bir durum yok. Bir de önemli bilgilerin açığa çıkması anlamına geldiği için belki de çok önemli haberci rüyalar, haberci işaretler söz konusu olacak. Bunlarla alakalı bir bak bakalım sana neler sunulacak. Şimdi hemen bir haritayı diğer türlü bakıyorum. <coughs> Bir şeyin tekrar başa sarıldığını göreceksin. Bir konu tekrar başa sarıldığını göreceksin. Birilerinin akıl stratejiliği yaptığını ve daha önce de bunu yapmıştı, bak yine yapıyor dediğim bir şey olabilir. Veya daha önce bana bunu yaptırmıştı, kendi bilir, yine bunu yapacağım, yine bunu yapmak zorunda bırakılıyorum dediğin bir konu olacak, haberin olsun. <coughs> Kusura bakmayın, çok da öksüremiyorum. <laughs> Kusura bakmayın. Şimdi ilerleyen süreçlerde Ay Satürn açısıyla güzel miyiz? Evet, açımız çok güzel. Bu şu anlama gelmektedir. Kadın yanı, dişil yanın ve Satürn bir şeyin sorumluluğudur. Kadın yanının sorumluluğunu almak, sakinliğinin sorumluluğunu almak, duygusal yanını ciddiyetle ele almak, duygusallığa yer vermemek, duygularını kontrollü bir şekilde iletişime dökmektir. Ay Satürn İkizler Burcu'ndaki orta noktası tam olarak budur. Ay duygulardır, Satürn kontrollülüktür, İkizler'de iletişimdir. Duygularını kontrollü bir şekilde iletişime dökmektir. Ve açı çok güzel, sert, açı çok güzel bir 60'lık açıda olduğu için bunu güzel, bilinçli bir şekilde dile getirdiğin bir konu, bir gündem yaşayacağını göstermektedir. Bak bakalım cumartesi günü hangi duygularını kontrol altına alarak bunu güzelce iletişime dökeceksin. İletişim denilen şey bir harekete geçmektir. Yazıya dökmek, Bir iletişime dökmek, telefon görüşmesi veya bir araçla gidip gelmeli bir şey olacak. Yani bir yerlere de giderken evet duygularım buraya gitmemi istiyor ama kontrollü bir şekilde yapmalıyım. Hani zamanını, vaktini beklemeliyim ve doğru zamanda hareket etmeliyim demektir. Çünkü Satürn zamanı kontrol eden bir gezegendir. Müfredatlarımız bunu göstermektedir. Bununla ilgili bilgi gündem vermektedir. Peki. Hemen haritayı bir çeviriyorum güzel dostlarım. Bakalım buradan bize nasıl bir gündem verecek? Evet, bir şeyin tekrar başa sarıldığı, başa sardığın bir konu olacak. Veya eğer ki bugün bir şey yapıyorsan bunu ilerleyen zamanlarda tekrar başa sarman gereken, ikileme düşmek değil ama tekrar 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 olan bir konuya başlangıç yaptığını bilmeni istiyorum. Hani bir ilişki başlangıcı vardır. Bu ilişki hani eyvah kötü olacak, ayrılacağız, tekrar barışacağız, bununla ilgili bir şey mi olur gibi düşünebilirsin. Hayır, öyle düşünme. Öyle bir durum olacak ki tekrarlanmasına sebep, bir konuyu tekrar gözden geçirmene sebep bir durum olacağını göstermektedir. Belki de vaktiyle gündeme gelen bir konunun tekrarı bugün yapılacak ve aynı konuyu tekrar ettiğim bir şey olacak. Ama bu sefer sen eski sen değilsin. Konu da senin gözünde eski bir konu değil. Gayet bilinçli olarak ilerlediğin bir durum olacak. Zaten Ay Satürn orta noktasıyla güzel bir açıda sen gayet kontrollü ilerlediğin bir şey olacak. Yine Satürn işte patronları, kocayı, eşi, işbirliğini göstermektedir. Statüyü göstermektedir. Hayatındaki senin için otorite figürü denilen bir kişiyi göstermektedir. Onunla aranda çok güçlü bir şekilde eyleme geçtiğin, kendini çok güzel bir şekilde ifade ettiğin bir cumartesi seni bekliyor olacak. Haberin olsun. Hemen şuradan bir Hades devreye giriyor. Hades'in varlığı bir ölüm demektir. Ölüm denilen şey illa bir toprak altına girmekle ilgili bir konu olmasın senin dünyanda. Bir şeyi küllerinden doğurduğun bir şey olacak. Bir şey tam biterken, bir şey tam atılırken onu restore etmek anlamına gelmektedir. Evinde bir köşeyi, ofisinde bir alanı, bir sandalyeni, bir cihazını tadilattan geçirmekle ilgili daha güzel, daha hoş bir şekilde eline sunulmasıyla ilgili bir konu verecektir. Belki de öldü, bitti, gitti dediğim bir hikayenin bir bakmışsın küllerinden doğurduğun bir tema olacak. Ne dersin? Bir beğeniyi hak ettik. Ne dersin? Bir beğeni almak isterim ve henüz kanalıma abone olmamış dostlarım için bir abone ol butonu tıklayarak da bana küçük tatlı bir destek atabilirsin kanalımızın büyümesi için. O güzel pozitif yorumlarını benden esirgeme lütfen. Hepsini tek tek dikkatlice okudum ve Instagram sayfamda senin o güzel yorumunu paylaştığımı bilmeni istiyorum. Günün harika geçsin. Hani o Atlantis'in devrede olduğu, muhteşem bilgilerin sunulduğu bugün arzu ettiğin tüm bilgiler ayaklarına serilsin. Aldım, kabul ettim yazan tüm dostlarıma bu hisler yüklensin. Öpüyorum. Bay bay.